Nerede yaşıyorsunuz?
Antalya. Siz?
Yeni bir eyal- eyalete taşındım ya. Farklı bir isim var.
Hmm.
Amilya.
İyi.
Tayland'da bir eyalet. Amilya'dayım şu an. Önceden Amdistan'daydım. Taşındım ama. Amilya'ya geçtim.
İyi, güzel.
Evet, evet. Sende ne var ne yok?
Ben de iyi. Böyle sohbet, muhabbet falan yapıyoruz. Böyle takılıyorduk.
Hayda. Ne oluyor, başladı sapıklar yine.
<laughs> Diyorsun.
Hemen geldiler gıcık hasımlar.
Yok.
Hasım çok ya dayı.
Ee, sesi kısalım mı?
Harbiden hasımlar arttı ya.
Böyle birbirimizin sesini kısalım. Eğer bir şey olursa el sallarsın. Müzik çalacağım da çünkü.
Hayır, ben sizle konuşmak istiyorum ben şu an. Gerçekten.
Ha, tamam. Tamam.
Yaş kaçtı sizin?
yirmi dört.
yirmi dört.
Hı hı.
elli gibi duruyorsunuz ya. Ne alaka?
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Değişik duruyor yani.
Olsun. elli de güzel bir yaş.
Şey, saçımıza niye e, çizik attık acaba? Ben onu anlamadım. Şuradan şöyle bir çizik atılmış.
Çizik atmıyorsun. Zaten ayırdığında otomatik sürekli oradan ayrıldığı için kendi
Jilet vurmadınız mı oraya? Ustura vurmuş gibi duruyor.
Yok, vurmadım.
Allah Allah. Değişik, değişik. Kara yazmayın kardeşim ya. Ya düzgün konuşun kardeşim. Kim lan, ne Fero'su oğlum? Apple yazıyorlar. Fero ne alaka? Karşıda mı Apple? O İhsan'a söyle ama o sapık İhsan var ya, sana hediye atan sapık.
Bir şey söyleyeceğim. O sapık değil.
Onu yeneceğim ben, haberi olsun onun.
Belki sen sapıksındır. Yani çünkü senin konuşma tavrın.
O sapığa söyle, onu yeneceğim.
Ben şimdi ne yapacağım biliyor musun? Senin sesini kısacağım. Sen orada boş boş konuşacaksın. Sonra susacaksın. Tamam. Hadi bakalım. Orada öyle boş boş konuşmakla laf olmuyor. Yani insanları tutma amacın böyle olmamalı. Yayıncıysan adaplı, terbiyeli olacaksın. Terbiye almadıysan önce gideceksin. Terbiye öğreneceksin. Sonra
Ben yaptım ya gerekeni. <clears throat> Yaptım yani, kendi kendine konuşsun artık. Daha çok dayanamıyorum. Fazla çeneye gelemiyorum beyler.
Şifam olur. Gel de gel.
Mala bak sanki Sibel Can amına koyayım. Triplere giriyor. Beyler, karşıda bir tane sapık var. Ben harbi bilendim şuna yani. Bir şöyle bir balıklar malıklar, bir iki tane balık atın da şunu bir yenelim. Gidelim sonra da ya.